E, prostat kanserinin e, ilk tedavisi, altın standart tedavisi prost, radikal prostatektomi ameliyatı. Ben de şimdi onu bitirdim. E, niye bunu e, söylüyorum? Özelliği var bu hastanın. Bu hastanın prostatı yüz seksen beş gram. Normalde bu yaşta altmış yaşında bir hastada aşağı yukarı ortalama elli altmış gram oluyor. Olmuyor bile bazen. yüz seksen beş gram. Çok büyük prostat. Çok büyük prostatın radikal prostatektomi ameliyatı oldukça zordur. Oldukça tecrübe gerektirir. E çünkü e, yer yok yani. Prostat şurada büyüdükçe büyüyor, karına doğru büyüyor. E, bu ameliyatı ben klasik yöntemle yaptım. E, robotla da yapabilirsiniz, klasik yöntemle de yapabilirsiniz. En iyi yaptığınız teknik hangisi ise e, onu yapmak lazım ve o cerrahı bulmak lazım. Eğer cerrah robotu çok iyi yapıyorum diyorsa robotla olur. Ama eğer klasik cerrahide çok tecrübeliyse klasik cerrahi olmak lazım. Hasta da bunları biliyordu, bizi tercih etti. Oldukça zor bir ameliyatı gayet iyi bir şekilde bitirdik. Ee, ne kanaması oldu ne başka bir problemi oldu.
Elinize sağlık hocam.